Karaciğer yağlanması bu çay ile sona eriyor. Enginar yaprağı çayı. Enginar en çok antioksidan içeren sebzelerin başında geliyor. Bu sebzenin ayrıca bağırsak, karaciğer ve kalp sağlığına da iyi geldiği bilinmekte. Peki enginar yapraklarının çay olarak demlenebildiğini biliyor muydunuz? Enginar yaprağı çayı da aynı sebzenin kendisi gibi karaciğer yağlanmasına iyi gelir, kolesterolü düşürür ve şekeri dengeler. Enginar yapraklarını demlediğinizde kendine özgü bir tadı olan çok lezzetli bir çay elde edersiniz. Özellikle Vietnam kültüründe önemli yer tutan bu çay, kurutulmuş enginar yaprakları ile yapılır. Şimdi isterseniz enginar yaprağı çayının faydalarına hep birlikte bakalım. 1. Karaciğeri temizler. Enginar çayı karaciğer fonksiyonlarını ve safra üretimini hızlandırır. Genel anlamda karaciğer yetmezliği konusunda vücuda destek olur. Enginar yaprağındaki sinarin adlı antioksidan madde karaciğerde biriken toksinlerin atılmasını sağlar. Böylelikle enginar çayı karaciğeri koruma ve karaciğerde oluşan hastalıkları tedavi etmede büyük bir destektir. 2020 yılında alkol dışı karaciğer yağlanması şikayeti olan 70 hasta üzerinde enginar çayının etkilerini ölçen klinik bir çalışma yapıldı. Hastalar 45 gün boyunca bir yemek kaşığı enginar yaprağı kullanılarak demlenmiş çaydan günde 2 kez içtiler. Çalışma, enginar çayı içmenin yağlı karaciğer hastalarının karaciğer semptomlarını iyileştirdiğini ve karaciğerin çalışmasına destek olduğunu gösterdi. Hastaların kanındaki kolesterol de belirgin bir şekilde düşük çıktı. Ayrıca kan şekerinin ve trigliserit değerlerinin de azalmaya meyilli olduğu görüldü. Enginar yaprağı çayının bu süreçte hiçbir yan etki veya komplikasyona neden olmadığı da çalışmanın bulguları arasındadır. Dolayısıyla enginar yaprağı çayı bu hasta grubundaki herkese bitkisel bir takviye olarak önerilmektedir. Enginar çayı ayrıca alkolizm kaynaklı hasarlarda da karaciğerin iyileşmesine katkıda bulunur ve karaciğer dokusunda yeni hücrelerin büyümesini teşvik eder. 2. Kolesterolü dengeler. Kalp ve damar hastalıkları Türkiye'de ve diğer ülkelerde ölüm veya kalıcı sakatlanmaya yol açan yaygın sağlık sorunlarındandır. Türkiye'de 6 milyon kişide kan kolesterol düzeyi sınırda yüksek ve 2 milyon kişide sınırın üstünde yüksektir. Yüksek kolesterolden kurtulmak için enginar çayı içebilirsiniz. Harvard Sağlık Dergisi'nde çıkan bir makaleye göre sinarin, karaciğerin safra üretimini artırarak vücuttaki kolesterolün atılmasına yardımcı olmaktadır. Kolesterolün kontrol altına alınması ile birlikte damarlarda rahatlama sağlanır ve kalp hastalığı riski azalır.
3. Kilo vermeye yardımcı olur. Enginar birçok sebzede bulunan inulin adlı bir lif bakımından zengindir. İnulin sindirimi daha yavaş gerçekleştirdiği için kilo vermeye yardımcı olur. Bu sayede enginar daha uzun süre tok kalmanıza ve yavaş acıkmanıza neden olur. Kilo verme konusunda enginar yaprağı çayı da en az enginar kadar faydalıdır. Bu çay idrar söktürücü özelliğiyle vücuttaki ürenin atılmasına yardımcı olur. İdrar söktürücü özelliği aynı zamanda vücuttaki ödemin ve fazla yağın atılmasını sağlar. Bu nedenle enginar yaprağı çayı kilo vermek isteyenlere önerilmektedir. 4. Bağışıklığı güçlendirir. Enginar yaprağı çayı sağlığa faydalı birçok besin maddesi içerir. Bu çay A, C ve tiamin yani B1 gibi temel vitaminlerle, magnezyum, kalsiyum, demir ve çinko gibi minerallerle doludur. Enginar yapraklarını kaynatıp çay haline getirdiğinizde içindeki besin maddelerinin hepsi çaya aktarılır. Bu besin maddeleri bağışıklık sistemini güçlendirmede büyük öneme sahiptir. Bu nedenle enginar yaprağı çayı düzenli içildiğinde vücudunuzun bağışıklığı artar ve mikroplara karşı savunma mekanizmanız güçlenir. 5. Kan şekerini düşürür. Enginar ve enginar yaprağı ekstresi kan şekeri seviyesini düşürmeye yardımcı olabilir. Hayvanlar üzerinde yapılan bir çalışma, enginarda bulunan bazı maddelerin kan şekerini düşürdüğünü ve kolesterol ile trigliserit seviyesini iyileştirdiğini göstermiştir. Bu sağlığa faydalı etkilerin enginarın yüksek antioksidan özelliğinden kaynaklandığı düşünülmektedir. Başka bir çalışmada 8 hafta boyunca gıda takviyesi olarak enginar ekstresi kullanan kişilerde kan şekeri seviyesinde iyileşme görülmüştür. Ayrıca kolesterolde düşüş ve bel çevresinde incelme gibi metabolizmanın sağlıklı çalışmasına bağlı başka olumlu sonuçlar da gözlemlenmiştir. 6. Stresi azaltır. Sakinleşmek için papatya ve lavanta gibi bitki çaylarını tercih ediyorsanız bu listeye enginar yaprağı çayını da dahil edebilirsiniz. Enginar yaprağı çayı içerdiği magnezyum, çinko ve potasyum sayesinde sinirleri yatıştırır ve sakinlik verir. Her üç mineral de sinir sisteminin düzgün çalışması ve kasların rahatlamasıyla doğrudan alakalıdır. 7. Mide rahatsızlıklarına birebirdir. Enginar, prebiyotik olarak işlev gösteren inulin adlı bir lif türünü içerir. Bu sayede enginar faydalı bağırsak bakterilerini destekleyerek sindirim sisteminin sağlıklı kalmasına yardımcı olan lif kaynağı bir gıdadır.
Sindirim sistemimiz sağlıklı kaldığında bağırsak kanseri riski azalır. Sağlıklı bir bağırsak florası ayrıca kabızlık ve ishal sorunlarına karşı doğal bir koruyucudur. Enginar yaprağı çayı da benzer sağlıklı etkilere sahiptir. Bu çay yumuşak içimi ve yatıştırıcı etkisiyle mide rahatsızlıklarında içilebilir. Midedeki sağlıklı bakterileri destekleyen enginar çayı, gıdalarla alınan temel besin maddelerinin düzgün sindirilmesini sağlar. Enginar yaprağı çayı ile mide bulantısı, karın ağrısı, kabızlık, ishal, şişkinlik hissi gibi şikayetlerinize kolay ve lezzetli bir çözüm bulabilirsiniz. Bu çay aynı zamanda mide yanması için de doğal bir çaredir. Enginar yaprağı çayı nasıl hazırlanır? Enginar yaprağını çay olarak demlemek için Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu'nun tarifini kullanabilirsiniz. Enginarın en dışta kalan yapraklarını atın. Altta kalan kısımdan elde ettiğiniz yaprakları suda 5 dakika kadar kaynatın. Elde edeceğiniz çayı bir ay boyunca haftada 2 veya 3 kez olacak şekilde için. Diğer tarifimiz ise kurutulmuş enginar yapraklarıyla yapılan çay. Malzemeler: 200 mililitre yani bir bardak sıcak su, 1 çay kaşığı kuru parçalı enginar yaprağı. Hazırlanışı: Enginar yaprağı çayını hazırlamak oldukça kolay. Öncelikle aktardan enginar yaprağını temin ediniz. Her içim için taze olarak hazırlanması önerilen enginar yaprağı çayı 1 çay kaşığı kuru yaprakla hazırlanır. Bir fincan sıcak suyun içine 1 çay kaşığı enginar yaprağını dökün. 5 dakika kadar yaprakların suyun içinde açılmasını sağlayın. İçmeden önce farklı bir bardağa süzerek alın ve süzülen çayı için. Bu çayın olumlu etkilerinden tam faydalanmak isterseniz taze demlenmesine özen göstermelisiniz. Uyarı: Bitki çayları ölçülü tüketilmelidir. Aşırı tüketimde böbrekleri yorabilir, bağırsakların dengesini bozabilir. Enginar yaprağı çayı da ölçülü tüketilmesi gereken bir çaydır. Kanalımızda düzenli olarak yayınladığımız bu tarz faydalı bilgilerden haberdar olmak isterseniz abone olun ve zil tuşuna basın. Böylece her yeni videoda mesaj kutunuzda bizleri görebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.